Kış sokak hayvanları için de risk oluşturuyor. Onları hayata tutun, tutmanın yollarından biri de sahiplenmek. Sokaklar ve barınaklar sıcak bir yuva arayan terk edilmiş hayvanlarla dolu.
Sokak hayvanlarını kış aylarında zor koşullar bekliyor. Yemek ve su bulmak kadar barınacak bir yere sahip olmak da önemli bir sorun. Sokak hayvanları rehabilitasyon merkezleri barınma noktasında artık yetersiz kalıyor. Çünkü bu merkezlerin doluluk oranı kapasitelerinin çok üzerinde.
Sağlık problemleri bizim tarafımızdan herhangi bir sağlık problemi olmadığı tescillenmiş hayvanların bizden alınması çok önemli. Ve aynı zamanda e, bu hayvanları buralardan kurtarmış oluyorlar. Artı burada bir hayvan boş, boş yer olması demek dışarıdan yeni bir hayvanı biz rehabilite etmek için yer kazanmış oluyoruz.
Belediyeler bu noktada çözümü sokaklarda arıyor. Ömrünü doldurmuş eski eşyaları sokak hayvanlarının barınacağı evlere dönüştürüyorlar. Ahşap seçim sandıkları da bu amaçla kullanılıyor.
Bir zamanlar ülkenin siyasi hayatını değiştiren bu ahşap seçim sandıkları şimdilerde kedilerin hayatını değiştiriyor. İşte böyle kedi evlerine dönüşüyor ve onlara sıcak bir yuva oluyor.
Bu küçük kedi evleri İstanbul Beylikdüzü'nde talep eden tüm sitelerin bahçelerine yerleştiriliyor.